Avuçlarımda kalbimin külleri. Yüreğimin kanıyla yazıyorum bu satırları sana. İçimde ukde bıraktığın her ne varsa bağıra çağıra kusuyorum yokluğuna. Kalbimin üzerine hasretini batıra batıra sövüyorum şu dünyaya. Yolunu yordamını yitirmiş bir berduş misali. Savaşın ortasında sağ kalmış sahipsiz bir ceset gibi taşıyorum sensizliği. Taşıyorum.
Yine kimsesiz, yine terk edilmiş. O küçük kız çocuğuyum. Yine savunmasız kaldım koskoca evrende. Annemin öldüğü yaştayım. Ömrümün yarısında hayata sıfırdan başlıyorum. Eylül'ün yirmi üçü, sabahın beşi. Bir aşkın ruhumdan göç edişi. Çığlığıma karıştı ezan sesi. Astım, astım hüznümü gökyüzüne. Dilimde çelimsiz sitemler. Yüzüm yüzünün yabancısı. Çoktan küstüm yeryüzüne. Çoktan küstüm yeryüzüne.
İçimde binlerce ölü martı sesleri, hayalimi çalan yorgun kelebekler, düşümde uçamayan bitap serçeler, mahzenimde çoğalan kahrım, kanatlarımda Eylül sancısı, nevri dönmüş küfürler, kulaklarımda yalnızlık uğultusu. Yalnızlık. En çok da sensizlik ağır geliyor bana. En çok da sensizlik.
Sensiz.
Ne yaparsam yapayım hiçbir şiire sığmıyor gönül ağrım. Ruhum ayrılığa ram olmuş hüzün bestesi. Ruhum göçük altında, duyulmuyor efkarım ve lal kesildi çağrım. Lal kesildi.
Lal kesildi çağrım.
Lal.
Avuçlarımda kalbimin külleri, ellerimde ateşten güller. Yüreğimi sorma, yangın yeri, sesimde sustu bülbüller. Şimdi, şimdi sen benim dizginleyemediğim aşk acımsın. Şakaklarımda zonklayan yarım bırakılmışlığım. Her, her gece biliyorsun uykumu. Sıkıyorsun kaburgamı canımdan, söküyorsun. Gözlerinden çalıyorsun yetimlik duygumu. Kirpiklerim sayende sırılsıklam, sırılsıklam.
Bilirsin, hep dalgın yürürüm. Üstelik sakarım da en hallisinden. Nereye baksam yüzünü görürüm. Hep de ürkerim gök gürültüsünden. Bilirim, dönmezsin gövdemi ateşe versem. Nafile, cansız bedenimi yoluna sersem veya, veya tövbekar olup da aklansam. Tökezleyip düşerim nereye kaçsam. Artık yoksun ya. Canımı yakar kime saklansam, kime sokulsam. Canımı yakar.
Canımı yakar. Ağlarım elbet. Çok sevdim onu. Canım ruhuma külfet. Gelsin dünyanın sonu. Herkese körüm. Herkese yabancı. Öyle özledim ki ömrümü törpülüyor bu zehirli sızı. Öznesi yitmiş devrik cümleler arasında boğuluyorum. Dağılıyorum ihanetin doruğunda. Kalbimin orta yerinde kızılca kıyamet. Kayboldum, kayboldum bu ayrılığın girdabında. Allah'ım ne olur yardım et, yardım et.
Ben gönlümün mağduru, bu hayatın mağlubuyum. Sustu dilimdeki pervasız avaz. Üşüdü boğazımda kelimeler, söndü içimdeki ayaz. Kurudu yürek kelamlarım, artık kimseye yok yararım. Kendime zul, herkese zararım.
Hem beni öldürdün hem bendeki seni.
Kendime zor, herkese zarar.
Böyle olsun istemezdim.
Ben mağlubum ama sen de kaybettin. Ben hayatı, sen de beni. Lanet olsun bana, seni bu kadar çok, niye bu kadar sevmişim? Sana hiç değmezmiş tertemiz duygularım, geç de olsa öğrendim. Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı senin eserin. Yorgun yıllarım.